Bu konuda öznel cümleleri, nesnel cümleleri, tanım cümlelerini, içerik cümlelerini, üslup cümlelerini, doğrudan anlatım cümlelerini, dolaylı anlatımlı cümleleri, kinayeli cümleleri ve aşamalı durum bildiren cümleleri işleyeceğiz. Öznel anlatım, söyleyenin kişisel görüşlerini, beğenilerini, duygularını ve benzeri ifade eden anlatımdır. Bu yüzden öznel yargılı cümleler kanıtlanamaz ve ölçülemez. Kurmaca, sanatsal metinler öznel cümlelerden oluşan öznel bir anlatımla yazılır. Örneklere bakalım. Ne kadınlar sevdim zaten yoktular. Böyle bir sevmek görülmemiştir cümlesinde de görülmemiştir kısmını biz ispatlayamadığımız için biz bu yargıya öznel yargı deriz. Bilirsin ki ben politika işlerinden hiç hoşlanmam cümlesinde hiç hoşlanmam kısmı öznel yargı içerir. Biz çocuklar evimizi çok beğendik cümlesinde de çok beğendik ifadesini ispatlayamayız, kanıtlayamayız. Şu kadın milletin kıskançlığının hiç sonu yok cümlesinde de sonunu ölçülemeyeceği için yine biz bu ifadelere öznel yargı deriz. Gelelim nesnel yargıya. Söyleyenin kişisel duygu görüşlerini ifade etmeyen, genel geçer, herkese göre aynı olan, kişiden kişiye değişmeyen yargıların olduğu anlatımdır. Bu yüzden nesnel yargılar kanıtlanabilir ve ölçülebilir. Bilgilendirici, öğretici metinler nesnel cümlelerden oluşan nesnel bir anlatımla yazılır. Sosyal ve bilimsel konuda araştırmalar, makaleler yayımlar. 12. yüzyılda insanlar bizim ülkemize Türkiye demekteydi. 1919 yılı Mayıs'ının 19. günü Samsun'a çıktım. Ertesi gün tarih imtihanı vardı. Vakit kuşluğu aşmış, öğleye geliyordu. Burada yer alan 5 tane cümledeki belirtilen yargıların hepsi ölçülebilir, ispatlanabilir olduğu için biz bu tür yargılara nesnel yargı deriz. Gelelim başka bir örneğe. 2 çarpı 2 eşittir 5 ifadesi nesneldir. Neden diyecek olursak, çünkü 2 çarpı 2'nin 4 olduğunu ispat edebiliriz. Tanım cümlesi, varlıkların ne olduklarını tam olarak belirtmek için kurulur. Tanım cümleleri bu nedir, bu kimdir sorularına cevap verir.
Lirik şiir, duyguların çok etkili ve coşkulu bir biçimde dile getirdiği şiir türüdür. Lirik şiir nedir? Duyguların çok etkili ve coşkulu bir biçimde dile getirdiği şiir türüdür. Lirik şiir nedir sorusunun cevabını alabiliyoruz. Ve genellikle cümle sonlarında dir ya da denir ile biter. Ünlü kişilerin kendi yaşamlarını anlattıkları yazılara otobiyografi denir. Otobiyografi nedir diye sorduğumuzda bu cümlenin cevabını alabiliyoruz. Ünlü kişilerin kendi yaşamlarını anlattıkları yazılara otobiyografi denir. İçerik cümleleri, yazarın yapıtında ele aldığı konuya değinilen cümlelerdir. Neyi anlatmış sorusunun cevabı bize konuyu buldurur. Sanatçı eserinde bir çobanın köydeki yaşamını anlatıyor. Neyi anlatmış? Çobanın köydeki yaşamını. İşte bu bir içerik cümlesidir. Konu cümlesidir. Şiirlerinde ayrılık acısını işlemiş. Şiirlerinde neyi anlatmış? Ayrılık acısını anlatmış. Bu cümlede yine içerik bildiren cümledir. Üslup cümleleri. Üslup bir duygunun, düşüncenin kişisel anlatım biçimidir. Sanatçının dili kullanma biçimi, anlatım şekli üslupla ilgilidir. Cümlelerin uzunluğu, kısalığı, sözcük seçimi, sanatlı ya da yalın oluş sanatçının üslubunu ortaya koyar. Herhangi bir metni yönelttiğimiz nasıl anlatılmış, nasıl anlatmış sorusu üslupla ilgili ifadeleri bulmamıza yardımcı olur. Sanatçı eserinde gerçekleri kısa, yalın cümlelerle dile getirmiş. Sanatçı nasıl dile getirmiş, nasıl anlatmış? Kısa, yalın cümlelerle anlatmış. Diğer bir cümleye bakalım. Şiirlerinde süslü, söz oyunlarına dayalı bir dil yerine günlük konuşma dilini tercih etmiş. Yine şiirde nasıl bir dil kullanılmış, nasıl anlatılmış şiir diye sorduğumuzda günlük konuşma dili ile anlatıldığını söylediği için bizler bu cümleye üslup cümlesi deriz. Doğrudan, diğer adıyla dolaysız anlatımlı cümleler, başkasına ait bir sözün hiç değiştirilmeden aktarılmasına doğrudan anlatım denir. Olduğu gibi aktarılan söz genellikle tırnak işareti içerisinde yazılır. Tırnak işaretinin dışında virgül kullanılarak da aktarılabilir. Atalarımız kalemden kalem kılıçtan keskindir der. Buradaki virgül zaten tırnak işareti kullanılmayan yerlerde alıntılarda kullanılan virgül görevini üstlendiğinden dolayı bu ifade hiç değiştirilmeden kullanılmış. Bu yüzden bu ifadeyi bizler doğrudan anlatımlı cümle diyoruz. Atatürk iki nokta üst üste ve tırnak işareti hayatta en hakiki mürşit ilimdir diyerek bir gerçeği dile getirmiştir. Atatürk'e ait söz değiştirmeden aktarılmış.
Dolaylı anlatımlı cümleler. Başkasından alınan sözün cümledeki yargıyı değiştirmeden kendi sözcüklerimizle aktarılmasına dolaylı anlatım denir. Dolaylı anlatımlı cümleler söyledi, belirtti, açıkladı gibi eylemlerle biter ya da yüklemleri öğrenilen geçmiş zamanla çekimlenir. Dikkat edelim, bir başkasının sözünü değiştireceğiz ve tırnak işareti yerine söyledi, belirtti, açıkladı gibi ifadeler olacakmış. Doktor babama ilaçları mutlaka içmesi gerektiğini tembih etti. Doktor aslında bu şekilde söylememiştir. Mutlaka ilaçlarınızı için şeklinde söylenmiştir ama bunu söyleyen kişi sözü değiştirmiş. İkinci cümleye bakalım. Atatürk hayatta en, en gerçek yol göstericinin ilim olduğunu söylemiştir. Yazar kendi anlatımıyla Atatürk'e ait sözü değiştirerek aktarmış. Biraz önce Atatürk'ün ağzından çıkan sözü örnek olarak vermiştik. Kinayeli anlatım içeren cümleler. Cümlede ifade edilen düşüncenin genellikle alaycı biçimde tersini kasteden anlatım biçimidir. Genellikle alay eder, tam tersini anlatır. Bu tür cümleleri kinayeli anlatım diyoruz. Okulunu ne kadar çok sevdiğin 20 gün devamsızlık yapmandan belli. Okulunu çok seven bir kişi 20 gün devamsızlık yapar mı? Yapmaz. O yüzden burada bu cümlenin tam tersi anlaşılıyor. Takımımız bu haftaki maçında muhteşem bir oyunla 4-0 mağlup oldu. Çok muhteşem oynayan bir takım 4-0 mağlup olabilir mi? Yine ne yapıyor? Takımın oyununu eleştiriyor, alay ediyor takımın oyunuyla. İşte bu iki cümlede kinayeli anlatım varmış. Son olarak aşamalı durum bildiren cümlelere geldik. Bir olayın veya durumun giderek değiştiğini bildiren cümlelerdir. Eylem aniden değil, süreç içinde gerçekleşir. Günden güne ya olumlu olur ya da olumsuz olur. Önemli olan bir şeyin giderek değişmesidir. Süreç içerisinde değişmesidir. Şimdi örneklere bakalım. Diktiğimiz fidanlar günden güne uzuyor. Evet. Günden güne olduğu için, süreç içerisinde değiştiği için bizler bu cümleyi aşamalı durum bildiren cümleler diyebiliyoruz. Diğer bir örneğe bakalım. Uçak önce havalandı, sonra yavaş yavaş bulutların arasından kayboldu cümlesinde de aşamalı bir durum söz konusu olduğunu görüyoruz. Bu ders burada bitti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.